Uzak bir ormanın derinliklerinde, yemyeşil ağaçların arasında herkesin huzur ve mutluluk içinde yaşadığı bir krallık vardı. Bu krallığın sakinleri akıllı maymunlar ve zeki sincaplar arasında dostluk ve işbirliğiyle örülüydü. Bir zamanlar bu ormanın kıyısında muhteşem bir saray yükseldi. Sarayın bahçeleri inci taneleri gibi parlayan çiçeklerle doluydu. İçerisindeki odalarda ise altın kaplamalı eşyalar ve paha biçilmez hazineler bulunuyordu. Sarayın hükümdarı, bilge bir maymun kral ve onun danışmanı, kurnaz bir sincap olan Sırık idi. Bir gün krallıkta bir toplantı düzenlendi. Maymunlar ve sincaplar krallıklarını daha da güçlendirmek ve refahlarını artırmak için birlikte hareket etme kararı aldılar. Kral maymun tahtında otururken konuştu. "Sevgili dostlarım, krallığımızın gücünü birleştirerek daha büyük işler başarabiliriz. Sizlerin fikirleri ve çalışmalarıyla krallığımız her zamankinden daha zengin ve huzurlu olacaktır." Sırık, sincaplar adına konuştu. "Kralımızın dediği gibi birlikte çalışarak büyük başarılar elde edebiliriz. Maymunlar ve sincaplar birbirini tamamlayan güçlere sahiptir. Birlikte çalışıp krallığımızı daha da yüceltebiliriz." Maymunlar ve sincaplar bir araya gelerek krallıklarını daha da geliştirmek için çeşitli planlar yaptılar. Maymunlar güçlü yapılarıyla büyük inşaat projelerine liderlik ederken, sincaplar da zekalarıyla krallığın ekonomisini güçlendirmeye yönelik stratejiler geliştirdiler. Zamanla krallıkları daha da büyüdü ve gelişti. İşbirliği ve dayanışma sayesinde herkesin mutlu ve refah içinde yaşadığı bir krallık inşa ettiler. Maymunlar ve sincaplar arasındaki dostluk ve işbirliği, krallıklarının temel taşıydı ve her zaman hatırlanacak bir masalın doğuşunu simgeliyordu. Ve böylece maymunlar ve sincapların krallığının hikayesi sadece bir masal olarak kalmadı, aynı zamanda gerçek bir başarı hikayesi haline geldi.